Aşık Mahzuni Şerif'in gerçek ismi Şerif Cırık'tır. Şerif Cırık on yedi Kasım bin dokuz yüz kırk tarihinde Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinin Berçenek köyünde dünyaya gelir. Şerif Cırık bin dokuz yüz elli beş yılından sonra Ankara'ya nakledilen Mersin Astsubay Okulu'na kaydolur. Öğrenciyken eşi Sunay'ı kaçırır ve Altay köyünde kalır. Bu sırada okulu Balıkesir'e nakledilir. Balıkesir'deki okul komutanının çabası ile yeniden okula döner. Ancak altı ay devamsızlık yaptığına bir ihbar gelir. Bunun üzerine ilişkisi kesilince yeniden köyüne dönmek zorunda kalır. Müzik dünyasına Aşık Mahzuni Şerif mahlasıyla atılır. bin dokuz yüz altmış dört yılında ilk plağı çıkar. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında Halk Ozanları Federasyonu tarafından dünyanın en büyük üç ozanı arasında gösterilir. Çağımızın Pir Sultan Abdal diye anılır. Son halk şairidir. Kendi deyimiyle ömrün ilk yarısı hapishanelerde, ikinci yarısı ise hastanelerde geçirir. Hapiste olduğu dönem türkülerinden uzak kalır. Bu uzaklığı da şöyle anlatılır. Bir balığı denizden çıkartın ve kuma atın. O balık o denize nasıl baktıysa ben de türkülerime uzaktan öyle baktım. Başka nasıl izah edilirdi? Başka nasıl anlatılırdı ki bu özlem? Mahzuni Şerif on yedi Mayıs iki bin iki tarihinde Almanya'nın Köln şehrinde ağaç olacağım, toprak olacağım, su olacağım, geleceğim, yine geleceğim diyerek Hakk'a yürür. Vasiyeti üzerine naaşı Hacı Bektaş Veli Külliyesi'nin yakınındaki Çilehane adı verilen bölgeye defnedilir. Merhaba canlar, Yurdumun Tezenesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mahzuni Şerif'in yapmış olduğu Çeşmi Siyahım adlı eserin solfejini yapacağız. Solfejden önce size anlatmak istediğim bir şey var. Ben üst teli Es olarak alıyorum. Siz bunu La olarak da biliyor olabilirsiniz veya kısa sap bağlamada dinlenme teli olarak da biliyor olabilirsiniz bu sesi. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Birinci kısım. Es, sol, do, si, si, la, la, si, do, do, si, la. La'mız uzuyor. En sondaki la'mız. Yine es'imiz uzuyor. Es, sol, do, si. Buradaki si'yi süslüyoruz. Si, la, la, si, do, do, si, la. Birinci kısmı yine tekrarlıyorum. Hazırsanız. Es, sol, do, si, si, la, la, si, do, do, si, la. Birinci kısım bu kadardı. İkinci kısma başlıyoruz şimdi. Es yine başlangıcımız. La, si, la, si, sol, si, la, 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 la. Şimdi burada ikinci kısımda size anlatmak istediğim bir şey var. İkinci kısmın sonunda si, la, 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 üst, alt, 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 üst olarak geliyor.
İkinci kısmı tekrarlıyorum şimdi. Es, la, si, la, si, sol, si, la, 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 la. Ve parçamızın ara müziğine geçiyoruz. Es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Tekrarlıyorum. Sol ve fa diyezimizi kullanıyoruz. Es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Parçamızın üçüncü kısmına geçiyoruz. Es, do, re, mi, mi, re, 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 mi, fa, fa, mi, re. Üçüncü kısmı tekrarlıyorum. Es, do, re, mi, mi, re, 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 mi, fa, fa, mi, re. Re bar sesini çıkarmak için la'ya basılı tutup üç tele birden vurursanız re sesini elde edersiniz. Re. Bu re sesimiz. Yani do, re, mi, mi, re, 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 mi, fa, fa, mi, re. Buradaki mi'yi süslüyoruz. Yine de aynı şekilde kağıda eğer yazarsanız daha iyi olabilir sizin için. Unutmayın, benimle beraber kağıttan bakarak çalışabilirsiniz. Kağıtları da nereden paylaşıyorum diye soracak olursanız Yurdumun Tezenesi adlı Instagram adresine paylaşıyorum. Açıklamalarda görebilirsiniz. Üçü tekrarlıyorum. Es, do, re, mi, mi, re, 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 mi, fa, fa, mi, re. Dördüncü kısma geçiyorum. Es, do, re, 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 si, do, re, mi, mi, re, do, es. Es, do, re, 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 si, do, re, mi, mi, re, do. İkinci tekrarımızı da yaptık. Beşinci kısma geçiyorum. Es, si, do, do, si, do, si, do, re, re, do, si. Buradaki süslenen aslındaki si'leri geçenki videoda gösterdiğim gibi Es ile si'yi aynı anda vurarak çalabilirsiniz. Yani si, do, do, si, do, si, do, re, re, do, si. Bu şekilde çalabilirsiniz. Altıncı kısma geçiyorum. Es, la, do, si, si, la, la, si, do, do, si, la. Burada ince do'muzu kullanıyoruz. Serçe parmağımızla basıyoruz. Yani bu ses. Altıyı tekrarlıyorum. Es, la, do, si, si, la, la, si, do, do, si, la.
Yedinci kısma geçiyorum. Es, la, si, la, si, sol, si, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Ve müziğimizin ara sahnesini iki kere burada çalıyoruz. Ve buradan bizi dörde atıyor tekrardan. Es, do, re, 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 si, do, re, mi, mi, re, do, es. Beşinci kısma geçiyorum. Si, do, do, si, do, si, do, re, re, do, si, es. La, do, si, si, la, la, si, do, do, si, la, es. La, si, la, si, sol, si, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Dilerseniz parçayı en baştan sona kadar çalayım. Kulağınız hem aşina olur. Eğer parçayı az buçuk öğrendiyseniz benimle beraber çalmaya çalışabilirsiniz. Es, sol, do, si, si, la, la, si, do, do, si, la, es, la, si, la, si, sol, si, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 es, do, re, mi, mi, re, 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 mi, fa, fa, mi, re, es, do, re, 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 si, do, re, mi, mi, re, do, es, si, do, do, si, do, si, do, re, re, do, si, es, la, do, si, si, la, la, si, do, do, si, la, es, la, si, la, si, sol, si, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 do, re, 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 si, do, re, mi, mi, re, do, es, si, do, do, si, do, si, do, re, re, do, si, es, la, do, si, si, la, la, si, do, do, si, la, es, la, si, la, si, sol, si, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 es, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, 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 la. Parçamız bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Açıklamalar kısmında Instagram adresim Yurdumun Tezenesi adlı Instagram adresine gidip notaları görebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmasanız çok sevinirim. İyi günler.